Büyük maça çok az kaldı. Galatasaray'ın konuğu Trabzonspor. İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Konuk takım Trabzonspor. Galatasaray.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Galatasaray Trabzonspor'la karşılaşıyor.
1 numara Uğurcan Çakır, 7 numara
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
2 numara
Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
17 numara Eren Elmalı, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 11 numara Yunus Akgün ve 45 numara Victor Osimhen.
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var. Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Victor Osimhen geliyor.
Kendisinin hava toplarında çok etkili olduğunu hatırlatmakta fayda var. Ceza sahası içinde havadan gönderilen topları isabetli bir şekilde kaleye gönderebiliyor. Bu nedenle rakip savunmacıların özellikle kanatlardan gelen ortalarda ona karşı ekstra önlem alması şart.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Rams Park Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Okay Yokuşlu. Savic. Mustafa Eskihellaç. Onuachu. Mustafa Eskihellaç. Okay Yokuşlu. Şimdi araya bırakmak istedi. Kaleci bu ara topu sezdi ve tehlikeyi önledi. Eren Elmalı. Yunus Akgün. Barış Alper Yılmaz. Etkili bir pas olabilir. Kaleyi düşündü. Tehlikeli topu kesiyor. Batagov.
Seyircilerimizin dikkatine. Biletinizi müsabakanın sonuna kadar saklamayı unutmayınız.
Savic.
Teşekkürler.
Edin Visca. Savic. Batagov. Savic. Edin Visca. Pasın geçmesine izin vermiyor. Gabriel Sara. Leroy Sané. Sané içe kat ediyor ve tehlike yaratabilir. Acele etmeden paslaşıyorlar ve ideal fırsatı bekliyorlar. Kritik bir pas gönderiyor. Topu ayağında tutuyor ve uygun anı bekliyor. Ve top ağlara gidiyor. Maçtaki ilk gol.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
Galatasaray'ın golü.
Trabzonspor santra yapıyor ve oyun tekrar hareketleniyor.
Leroy Sané.
Bakalım geri dönebilecekler mi? Batagov. Okay Yokuşlu. Edin Visca. Okay Yokuşlu. Trabzonspor topu kaybetti. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Edin Visca. Savic. Okay Yokuşlu. Galatasaray topu rakipten kapıyor. Onuachu. Arkadaşının koşu yoluna havadan gönderdi. Şimdi içeriye sokulabilecek mi? Şut şansı. Çok iyi kurtardı. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Tam çizgiden uzaklaştırıyor. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Ortayı takım arkadaşlarının olmadığı bir yere gönderiyor. Sane oradan gol atabilir. Direğin hemen yanından dışarıda. Çok sert denedi. O kadar sert vurdu ki hedefi tutsa kaleciyi çaresiz bırakabilirdi.
Topun çizgiyi geçmediği gol kamerasından da açık bir şekilde görülebiliyor.
Okay Yokuşlu. Onuachu. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Yunus Akgün. Ve rakibini harika geçti. Galatasaray farkı ikiye çıkarmak için geliyor. Korner kullanıyorlar. Kale önüne doğru gönderdi. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. Sané ilk devrede pozitif futbol oynadı. Takım arkadaşlarını motive etmek için elinden geleni yaptı.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
İkinci devrenin başlama vuruşu yapılıyor. Acaba Trabzonspor geri dönebilecek mi? Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. Rakip takım tehlikeyi önledi ve topu kazanmayı başardı. Mustafa Eski Hellaç. Batagov. Savic. Onana. Hafif bir baskı geliyor.
Torreira bir pas arasıyla topu kapıyor.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Mustafa Eski Hellaç. Okay Yokuşlu. Edin Visca. Yerinde bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Yunus Akgün takımını hücuma çıkarma çabasında. Yunus Akgün vuracak gibi. Savunma araya giriyor ve topu kazanıyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve Savic topla buluşuyor. Onuachu. Etkili bir müdahale geliyor. Barış Alper Yılmaz topu rakip kaleye sürüyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve kaleci ve top ağlarda. Kalecinin büyük çabası boşa gidiyor. İkinci fırsatı kaçırmıyor.
Evet, gol bir kez daha ekranlarınıza geldi. Uzak direğe doğru gelen şutta kaleci ilk anda kurtarışını yaptı. Ama seken top başka bir rakibine gitti. O da tamamen iyi pozisyon aldığı için top ağlarla buluştu.
Şimdi skor 2-0.
Galatasaray'ın golü 5 numara Victor Osimhen.
Batagov. Maçın normal süresinde son 20 dakikaya giriyoruz. Okay Yokuşlu. Okay Yokuşlu. Şimdi dribling yeteneğini sergiliyor. Trabzonspor köşe vuruşundan fırsat arayacak. Bu arada iki takım da aynı anda oyuncu değiştirme hakkını kullanacak. Kısa mesafeli kullanıyor. Kat edebilirse tehlike yaratabilir.
Singo. Yunus Akgün. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Yunus Akgün kritik pozisyonda. Ve top ağlarda. Son dakikalarda farkı kapanamayacak bir noktaya getiriyorlar.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Rakiplerine karşı büyük bir üstünlük sağladılar ve bu fark kapanacak gibi durmuyor. Havadan göndererek savunma arkasını düşündü. Gol pozisyonuna girerken bir hata yaptı ve top out'a çıktı. Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Leroy Sané. Kaan Ayhan. Sané şimdi kanattaki boşluktan atak yapabilir. Ve rakip takım hücumu durdurmayı başarıyor. Leroy Sané uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Temiz bir müdahaleyle topu kazandı. Maçın duraklama süresi 2 dakika olacak. Topun hedefinde Kaan Ayhan. Ve o topu engelliyor.
Savunmadan müthiş bir hamle. Kaleciyi zorlayacak bir top olabilirdi.
Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Mücadelenin kazananı Galatasaray 3 puanı alıyor.
Bugün muhteşem oynadılar. Rakiplerine karşı oynadıkları etkili futbolla bu karşılaşmayı kazanmayı bildiler.
Osimhen bugün iyi bir performans sergiledi ve takımına son derece faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Bugün gerçekten maçın öne çıkan isimlerinden biriydi. Güzel performansını galibiyetle taçlandırmayı başardı.